Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün e, Minecraft oynuyoruz ama videoyu Minecraft editleyecek. Nasıl olduğunu zaten görürsünüz şimdi. E, az önce bir kayıt aldım. E, kaydı aldım ama kayıt alınmamış. Şimdi me- aynen işte bundan bahsediyordum. Bundan bahsediyordum. Artık kurak z- zarım patlayacak biraz. Bunu kısmak istiyorum. E, odunumuzu kıralım. E, evet. Hedefimiz elmas bulmak. E, ama her zamankinden çok çok daha zor olacak. <laughs> Birkaç bir şey deneyimledim. <laughs> Deneyimledim. Crafting table mesela açamıyorum. Ne zaman açmaya çalışsam karşıma bir edit çıkıyor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Ee, sadece odun yapmak istiyorum. Çubuk yapacağım ve crafting table yapacağım. Tamamdır abi. Ee, direkt madene inebiliriz. Ama biraz yemek bulmamız lazım. O yüzden şöyle bir balta ve kazma yapalım. Evet abi. Lütfen açıl. Açıl. Tek de açıl lütfen. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Şöyle baltamızı yaptık. Kazmamızı yaptık. Seni kıralım abi. Teşekkürler. Ee, birkaç ete ihtiyacımız olacak. Güzel abi. Tek bir hayvan türü öldürmek istiyorum. Çünkü ayrı ayrı pişirmek çok sıkıntı olacak bizim için. Ama dert değil abi. Gel abi seni de öldürelim. <laughs> Teşekkürler abi. Aa, köy var. Güzel. Hızlıdan buradan bir et bulup hemen bir şey yapabiliriz. Maden inebiliriz. Şöyle hemen yüzerek geçelim. Çıkalım abi. Gel abi buraya. <coughs> Sen de öl abi. Sen de öl abi. Evet. Enter the game. Tamam, on tane bize yeterli olur. Dur. Sadece kapı açtım. Sadece kapı açtım abi. Hemen şurada demircinin bir evine uğrayalım. Demirci bu bura mı bura mı oğlum? Tamam. Lütfen. Lütfen. Lütfen açıl. Tamam. Demir bot. Giyeriz abi.
Fırına şu anlık gerek yok. Abi. <laughs> Kafayı yedirtecek kafayı. Lütfen. Lütfen artık açıl. Tamam mı? Şimdi abi bizim kömüre ihtiyacımız var. Yemeğimizi pişirmemiz lazım. Aslında şurada saman balyası toplayıp direkt ekmek yapabiliriz. Tabi edit yemezsek. Hani artık edit yemeyelim. Teşekkürler abi. Abi yapma ama. Yapma ama. Bunu niye yapıyorsun ki? Tamam. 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 Son iki tane. Son iki tane. <coughs> Crafting table'ımız nerede abi? Hemen koydum kaçtım. Teşekkürler. Açtım. Açamadım. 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 Açalım. <laughs> Lütfen. Lütfen sana yalvarıyorum oyun. Lütfen crafting table'ı açayım. Teşekkürler. Teşekkürler. Ekmek yapmak istiyorum sadece. Sadece ekmek. Bu kadar. Bir de bunu kırmak istiyorum. Bu kadar. Başka hiçbir şey istemiyorum. Lütfen. Karnım aç lütfen. <laughs> Lütfen artık edit duymak istemiyorum lütfen. Hayır, hayır yapma bana bunu. Zıplayarak yesem sorun yok. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Tamam. Tamam, çok güzel, çok güzel. Birkaç oduna ihtiyacımız var. Ardından madene gideceğiz. Elmasımızı bulacağız. Bu ızdırap bitecek. Tamam mı? Bu ızdırap bitecek. Hemen şunu kırmak istiyordum. Güzel abi. İki tane aldık. Çok güzel. Teşekkürler. Her edit yemediğimde sana teşekkür edeceğim. Teşekkürler. Teşekkürler. Çok güzel gidiyorduk ama. Çok güzel gidiyorduk ama. Teşekkürler. Oh. Kurtulduk. Kurtulduk, kurtulduk. Burada lav var. Bizim demir kazma yapmamız lazım. Kalkan yapmayacağım. Çünkü ee, ilk kaydımda kalkanı kullan kullanamadığımızı fark ettim. Yani güneşe sağ tık yapsam bile Anladım abi. Sorun sağ tıkla. <laughs> Sorun sağ tıkta. Az önce güneşe sağ tık yaptım. Yine edit yedim yani. Bir emerci falan yapayım bari, öyle editle beni. Boş editleme. Diyeceğim. Bir şey kazdırmıyor bile. Buraya giremeyiz abi. Evet abi. Yürüdüğüm için edit yedim. Olur. Yürümek yani bu oyunda artık çoğu kişinin yapamayacağı bir şeylerden bir tanesi. Ben Yusuf değilim sonuçta. Ben Dream'im sonuçta. Şurası kar biyomu mu la? Aynen. Kar biyomuna hiç gidesim yok. Hazır maden bulmamızı daha da zorlaştıracak. Şöyle ufaktan şuraya bir damlayalım. Bakalım bir demiri var mı? Şöyle atladım abi. Ee, anladım abi. Sadece demire ihtiyacım var. Ama demiri yapmadan önce, kazmadan önce tabii ki şeye ihtiyacım var. Taş, balta. Ya mı desem. Tamam, taş balta yapalım. iki, üç. Bekliyordum, bunu bekliyordum, bunu bekliyordum. Bunu al abi. Bunu al abi. otuz tane odunumuz var. Bir üç tane daha kassam. Senin için sorun olur mu oyun? Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bir edit yiyene kadar kazandım şöyle. Açıl lütfen. Sen adamsın oyun. Sen adamsın. Bak çok güzel anlaşıyoruz değil mi? Çok fazla edit yemezsek her şey çok güzel değil mi? Ne yaptım abi? Şunu şöyle yap abi. Sen de alalım abi. Çok güzel abi. Şöyle ineceğiz. İneceğiz şöyle. Orada bebek zombi var. Hiç bulaşmak istemiyorum. Şimdi abi nereye gidebiliriz? Aşağıda bebek zombi var. Saldırılmıyor. Yani bir fight atmak istiyorum zombilerle ama olmuyor. Bir tane en, en elmas diyorum. <laughs> O kadar elmas bulmak istiyorum ki bir tane demirimiz var. İki tane toplasak bize yeterli olur. Teşekkürler abi. Bunlara yetir, kazmamızı yaparız. Şimdi şuradan şöyle çıkalım abi. Çok güzel, çok güzel. Nerede abi elmas? Yani aşağı doğru kazacağım. Umarım bir yere düşeriz. Edit yemeden gitmek istiyorum.
<laughs> Abi yapma yapma. Sonu yok mu bu ızdırabın? Yapma. Taş kazdığım için de titriyorum ya. Enter the game. Güzel abi. Bro, bro yapma bro. Sen kendin diyorsun bro diye. Yapma. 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 Kulak zarım kalmadı. Kulak zarım kalmadı. Tamam mı abi? Oh, sonunda, sonunda. Yere düştük, yere düştük ama olsun. Ee, şöyle şuradan. Bunu bekliyorduk, bunu bekliyorduk. Bunu bekliyorduk. Evet abi, rezalet. Sadece et yemek istiyorum. Et diyorum, sadece ekmek yemek istiyorum. Can't stop me. Olur abi. Tamam, sana karşı geliyorum oyun. Her ne kadar beni çileden çıkartmak istesen de beni buna ikna edemezsin. Tamam abi. Tamam abi. Dik me. Artık bir madene düşmem lazım ama. Bir madene düşmem lazım artık. Değil mi oyun? Değil mi? Lütfen bir yere düşeyim artık. Çok çok güzel, çok güzel. En azından biraz kazdık. Abi. Tamam. Ee, kömür. Kömürü kazdım dedik diyeceğim büyük ihtimal. Güzel, hala yemedik. Hala yemedik. Hala yemedik. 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 Sakinim. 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 <laughs> Ben hayatımda bu kadar zor bir mod oynamadım ya. Oynamadım. Monitörü yumruklayacağım şimdi. Yapma. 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 Lütfen yapma. Abi. Şuradan buraya gelene kadar kaç tane edit yedik ya? Peki abi. Peki abi. Sakinim. Ee, ama lütfen bir madene düşeyim artık. Lütfen. Lütfen. Edit yediğim için mi edit diyorum peki ben şimdi? Abi şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya.
Şaka gibi gerçek. Lütfen, lütfen artık, lütfen artık bir madene düşeyim ama, ama yapma, ne olursun yapma. Sonunda <laughs> ağlayacağım şimdi sonunda. Sonunda abi, elmas. Bir saniye dur. Hayır. Demir kazmamız yok. Tamam. Tamam, halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Hmm, tamam, crafting table. Sonunda açtırdığın için çok teşekkür ederim. Şöyle. Ocağımı yaptım. Bak sakince yavaş bir biçimde yapıyorum her şeyi. Ocağımı bıraktım. Tamam. Tamam, Minecraft dedik dedik. Tamam. İki tane demir. Bunları pişirmek istiyorum. Pişti abi. Aldım. Seni aldım. Şimdi seni kazdım abi. Açtım seni. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler oyun. Daha bir şey yapmadım. Daha bir şey yapmadım. Daha bir şey yapmadım. Sadece çubuk yaptım. Çubuklarımı yerleştim. Bak gayet yavaş bir biçimde yapıyorum. Editlik bir durum yok. Ben amatör bir oyuncuyum. Kazmamı aldım. Buna edit istiyorum. Elması bulduğum edit istiyorum ama. Ama teşekkürler abi. Abi niye edit, edit ver ama, edit ver ama. Tamam. <laughs> Ee, bu videodan da bu kadardık da arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde Netherite set olup oyunu bitirmemi istiyorsanız arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Bu modda oyunu bitireceğim. Desteklerinizle eğer yapmamı isterseniz tabii ki. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.